Masal Kitabım. Karakaçan Nasıl Kaçtı? Ali Dayı'nın Karakaçan adında bir eşeği varmış. Ali Dayı eşeğini kasabaya gitmek isteyen yolculara kiralarmış. O gün de köyden biri Karakaçan'ı kiralamak istemiş. Ali Dayı da kasabaya gidecekmiş. Fakat kendisi yolu yürümeyi göze almış. Eşeğini köylüye kiralamış. Köylü Ali Dayı'nın eşeğine binmiş. Ali Dayı da yanlarında birlikte yola çıkmışlar. Fakat hava sıcak ve yol uzunmuş. Ali Dayı Karakaçan'ın üzerine kurulmuş köylü adamı gördükçe içten içe "Karakaçan'ı bugün kiraya vermekle iyi etmedim." diyormuş. Ne vardı kasabaya yürüyerek gidecek? Of ayaklarım! Derken köylü adam da eşek üstünde gitmekten yorulmuş. Karakaçan'ı durdurup aşağı inmiş. Sonra da eşeğin gölgesine uzanıp dinlenmek istemiş. Bunu gören Ali Dayı, "Hey hemşerim, dur bakalım, eşeği sana kiraladıysam gölgesinde kiralamadım ya, orada dinlenmek benim hakkım." demiş. Köylü hiç oralı olmamış. "Eşeği kiraladıysam gölgesi de benimdir." demiş. Ali dayının iyice canı sıkılmış. "Hiç de bile yalnızca eşeğe binme hakkı senin. Eşeğin gölgesi benimdir." demiş. Köylü daha da diklenerek "Eşek de benim, gölgesi de" diyerek inat etmiş. Onlar böyle tartışırken Karakaçan'ın canı sıkılmış. "Gidip biraz dolaşayım." demiş kendi kendine. Ali dayıyla köylü eşeğin gölgesi senin mi benim mi diye tartışa dursun, Karakaçan çayırdaki nefis otlardan yiye yiye gözden kaybolmuş. Bizimkiler kavgayı kestiklerinde bir de bakmışlar ki eşeğin yerinde yeller esiyor. O zaman gereksiz bir tartışma yüzünden eşeği kaybettiklerini anlamışlar. Ama iş işten geçmiş. İkisi de kasabaya yürüyerek gitmek zorunda kalmışlar. Karakaçan o günden beri kayıp. Göreniniz var mı?